Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta bilmediğiniz on bilgiyi sizlerle paylaşacağım. Videoya geçmeden önce abone olmayı unutma. Çünkü elli abone olmamıza çok çok az kaldı. Ve sizinle birlikte olabiliriz. O yüzden abone olmayı unutma. O zaman lafı uzatmadan hadi videoya geçelim. Şimdi birinci bilgiye başlayalım. Burada altmış dört tane taş var. Şimdi siz yani bu bilgiyi muhtemelen çoğunuz bilmiyordur ama hep herkes bunu böyle yapar ve burada dört tane taş merdiven gelir, değil mi? Yani şöyle taş merdiven geldi. Eğer bunu altı tane şeyi böyle yaparsak ve sonra şöyle yaparsak bize, e, altı tane verir. Yani taş kesme makinesinden iki, iki tane daha fazla. Yani evet. Ben artık bunu kullanacağım. O zaman diğer bilgiye bakalım. Diğer, evet. Şimdi evet. Şimdi burada on dört bin dokuz yüz yirmi beş X P ve bu komutla bu kadar alabiliyorsunuz. Ş-, Experience add kullanıcı adı dokuz yüz doksan dokuz dokuz of. Boran, videodayım.
Ya sessiz olacağım ya.
Hayır, ben videodayım ya. Sen çık hadi.
Tamam.
Hayır, gitmem lazım. Videodayım. Bir ses gelirse zaten bozuluyor. Hayır, hadi hadi. Boran hadi ya. Hayır, video çekiyorum.
Ne?
Video çekiyorum. Ben YouTuber'ım lütfen git.
Ya ben video çekiyorum.
Ya YouTube'da paylaşacağım. Hadi lütfen. on beş dakika sonra zaten girebiliyorum. Hadi. Ya Boran lütfen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ya sen
Hayır. Ah. Hmm.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta bilmediğiniz on bilgiyi sizlerle paylaşacağım. Videoya geçmeden önce abone olmayı unutma. Çünkü elli abone olmamıza çok çok az kaldı. Ve sizin desteğinizle olabiliriz. O yüzden abone olmayı unutma. O zaman lafı fazla uzatmadan hadi videoya geçelim. Şimdi ilk bilgiyle başlayalım. Şimdi burada bir çalışma masası ve burada bir tane taş kesme makinesi. Ve burada da altmış dört tane taş. Şimdi çoğunuz bunu şöyle yapar ve dört tane merdiven çıkar. altı tane taştan dört merdiven. Eğer buna altı tane koyarsak bize tamı tamına altı tane veriyor. Evet. Yani şunu da şöyle yapıp dört tane merdiven mi daha iyi yoksa altı tane merdiven mi? Bence bu daha iyi. Yani evet. Yani sadece bir tane demirle yapılıyor. Yani basit. Neyse. O zaman diğer, e, bilgiye geçebiliriz. Bir dakika şunu koyayım. Ha. İkinci bilgi. Şimdi leveliniz az ve survival'da bir şeyler yapmak istiyoruz ve hileler açık. Şuradaki on dört bin dokuz yüz yirmi beş X P'yi şuradaki komutu yazarak yapabilirsiniz. Şuraya kullanıcı adını yazıyorum. Mesela şöyle gösterirsem experience at LushlyLeaf benim kullanıcı adım bu. Şuraya dokuz yüz doksan dokuz bin, e, kaç tane? üç, altı, dokuz giriyorsunuz ve on dört bin dokuz yüz yirmi beş daha da arttı. Yani bayağı işinize yarayacak. Diğer bilgi, burada bir kürek var. Hmm, yani şimdi gidip kar toplamak istiyorsunuz ama karlı yerlere gitmek istemiyorsunuz. Buraya bir tane kardan adam çağırıyorsunuz ve sonra buradan sınırsız şekilde küreğiniz kırılana kadar işte bu kadar şey alabiliyorsunuz. Ve sonra arkadaşlarınıza böyle hava atabilirsiniz. Yani bunu ben de <laughs> ilk öğrendiğimde biraz garipti. Neyse, diğer şeye geçelim. Burada bir tane olta var ve bunu örste birleştirip örste buna onarım, yemleme ve deniz şansı verirseniz bu O P bir olta oluyor. Yani şansınızı aşırı aşırı artırıyor ve balık tutmanızı daha hızlı artırıyor. Evet, ben bunu yeni öğrenmiştim. Yani evet. Diğer bilgi, burada Nether portalı var. Evet, mükemmel yaptım.
Ve Nether portalı, ya daha doğrusu Nether'da hep Nether altın cevheri var. Hep biz bunu kırarız. Ama aslında yanlış yapıyoruz. Biz bunu eğer ipeksi dokunuşla kırarsak ve sonra bunu pişirirsek bize bir tane altın külçesi verir. Ve eğer bundan sekiz tane toplayıp bir tane de elma ile birleştirsek çok basit bir şekilde altın elma yapabiliriz. Zaten orada bir sürü e, altın var. Yani ipeksi dokunuş sadece zor. Onu da yaparsınız. O zaman altıncı bilgi. Netherite külçesi var. Ve burada diyor ki Netherite külçesi Bastion'larda çıkabilir. Evet, ben bunu çok öncesinde bilmiyordum. Yani daha yeni öğrendim ben de. Ve çok şaşırmıştım. Yani şimdi şöyle anlatırsam. Bastion'a gitmiştim. Sonra orada çok e, böyle altında lavlar olan ve e, nedir adı? Magma küpleri spawnerları olan yerde işte şu olabiliyor. Yani iki tane de çıkabiliyor ve bayağı iyi. Diğeri köylüyle okçu, okçu masasında zaten okçu köylü oluyor. Burada da köylüyle demirci masasını yaparsak e, demirci köylü oluyor. Ve eğer şu dem-, demirci köylüyü e, fullersek bize hem elmas alet verebilir hem de elmas set verebilir. Yani ama biraz zor. Yani bayağı bir yirmi beş zümrüte atıyorum bir tane pantolon veriyor. Öyle. Sıradaki bilgi. Y-, altmış dört tane yosun bloğu ve dört tane ladin ağacı, altmış dört tane kemik ve bunlar var. Şimdi onu şöyle gösterecek olursak bakın şimdi. Şimdi atıyorum, e, bir tane one block adasındasınız ve et, e, hiç çimeniniz yok. Yani şöyle çimeniniz yok diyelim. E, şöyle buraya bunları ekebiliyoruz ve bunları birleştirdiğimizde ve bunları kırdığımızda bize toprak verebiliyor. Yani bunları da şuraya koyarsak ve çimenli toprak olabiliyor. Evet. Veya mesela bir sürü yosunumuz var diyelim. Daha doğrusu çok az yosunumuz var diyelim. Ve yosun aramayı da hiç istemiyorsunuz. Hemen şuna bir tane basıyorsunuz ve her yer yosun oluyor. Yani çok karlı bir bilgi. Sonra şunları kırıp daha fazla yetiştirebiliyorsunuz. Yani şöyle etrafın yosunlu olması gerçekten çok iyi.
Evet, şunları hemen şuraya koyalım. Ve dokuzuncu bilgi. Evet. Aa, o bir dakika. Ee, arkadaşlar bir şeyi unutmuşum da neyse. Yo, tozlaşmış karı, evet. Yozlaşmış kar, onu boş verin. Tozlaşmış kar e, yani sizi hep batırır. Ama deri e, bot giyerseniz batırmaz. Eğer bir tane tozlaşmış karı e, aşağı koyup ve deri botla üstüne çıkıp sonra zıplayıp altına bir tane daha tozlaşmış kar koyup sonra eğilip sonra a- en alttaki tozlaşmış karı alıp yine oraya koyup ve böyle sınırsızca yukarı çıkabilirsiniz. Tabii ben buraya deri botu eklememişim. Yani onu da sorgulamayın. Ve son bilgimiz. Evet. Hep yemekleri duman fırınında pişiririz. Ama aslında yanlış. Onun yerine bunu yapabilirsiniz. Hem daha şık duruyor ve hem de yani birazcık daha hızlı pişiriyor. Ah, buraya kadar izlediysen yorumlara bilgi yaz. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Yani abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. O zaman sonraki videoda görüşürüz. Abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayın. Ee, umarım sevmişsinizdir. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.